Bugün El Goblino hakkındaki son gösteriyorum. Belki yeni bir şey olabilir. Ama önce yeni karakterimiz olan Jeff'i göstereyim. Üzgünüz, kapalısın. Hey Jeff, açıl, açıl, açıl. Tamam şimdi açıl. Dur. Ne? Dur. Neden ben bir kamera önündeyim? Sadece konuş. Kime? Kameraya mı? Tabii ki. Tamam. Benim adım Jeff. Hmm. Benim shop'um var. Bir şey almak istiyorsanız altınla alıyorsunuz. Evet, şimdi El Goblino'nun son hali. Burada El Goblino'nun demesi çok komik. El Goblino, El Goblino. Bu sadece kafayı yaptım da burnu kafa kadar. Sonraki zamanlara kadar kayıttayız.